Dış basında, ağırlıklı olarak dış basında birkaç ay önce İsrail'in Suriye'ye yaptığı saldırıya Türkiye'nin de katıldığı yolunda yine iddialar var.
Şimdi işte mihraklar bunlar. Çok açık ve net söylüyorum. Türkiye'yi itibarsızlaştırma, Türkiye'nin takip ettiği onurlu ve halklar nezdinde büyük itibar gören dış politikasını ve yaklaşımını sıfırla çarpmak tabiri caizse bu yolda oluyor. Ben de okudum bu haberi bugün bir yabancı basın yayın organında. Güya İsrail son saldırıyı Türkiye'de bir üstten kalkarak yapmışlar. İşte bu hiçbir karşılığı olmayan, tamamıyla yalan, en ufak gerçeklik payı bile olmayan bir haber. Ama öyle bir şey ki bu, siz medya içindesiniz, ben hayretler içinde takip ediyorum. Bazen şahsi şeyler yalanlıyorsunuz ama o haber orada kalıyor. Ve sanki o haberin binde bir bile doğruluk payı varmış gibi, yok olsa bile gündemde tutuluyor. Kullanmak isteyen onu kullanmaya devam ediyor. Ben çok net ifade ediyorum. Bunu yapanlar, bunu Türkiye'de bu haberi yayanlar, bunu yapanlar Türkiye'nin gücünü ve itibarını sarsmak isteyenler. Bu habere inanıp Türkiye'de yayın yapanlar ise maalesef açık bir ihanetin içinde olurlar. Türkiye'nin Suriye konusunda ve herhangi bir konuda İsrail'le herhangi bir askeri operasyonun parçası ya da işbirlikçisi olması diye bir şey söz konusu değil. Bunu milyarda bir ihtimal dahi zihninden geçiren ya Türkiye'yi tanımıyordur, ya bizim hükümetimizi tanımıyordur, ya Türk halkının psikolojisini tanımıyordur, ya da bunları bilmekle birlikte acaba bir şey atayım, yoğurdun yoğurt mayasının göle çalınması bir atayım, tutmazsa bile orada suyu bulandırır şeklinde yapılan haberler. Dün yine 2 gün önceydi bir haber ve bunlar yapan yayın organlarına da bakın, dikkat edeceksinizdir. Bu Gezi olaylarında da provokatif yayınlarıyla ön plana çıkan ve ilgili ülkelerle de açık bir şekilde görüştüğümüz yayın bir haber. Mısır Türkiye'den büyükelçisini çekti. Bir anda ortalık kaynıyor. Mısır çekti mi gerçekten? Hayır, bunu böyle bir şey olsa zaten o kadar görünür bir olay ki bu. Çektiği zaman ya onlar açıklama yapar ya biz açıklama yaparız. Hani İsrail'den biz büyükelçiliğimi çektiğimizde gece yarısı gizli saklı yapmadık ki. Bu açık bilinecek bir şey. Ama bu haber çıkartılarak Türkiye ile Mısır arasında bir fitne çıkarma çabası, bu sıkıntıdan bir sonuç elde etme çabası var. Dün bir muhatabım Dışişleri Bakanı böyle bir haber için beni aradı. Bu konuda değil yani, hala başka bir alanda tamamıyla Hiç karşılığı olmayan bir haber. Çıkarttığım bütün gece çalıştırdığım arkadaşlara bir karşılığı var mı? Yok. Ama bir yayın organı ki bunların sicillidir. Bakın bu dediğiniz haberi yayan yayın organı da, demin söylediğim haberi yayan yayın organı da isimlerini zikretmeyeyim, gidip bakılabilir. Benzer haberleri yayan üçüncü bir ülkenin yayın organı da birbirleriyle ihtilaflı ülkelerdir bunlar. Ülkelerin faaliyet yaparlar ama nihayette hep manipülatif haberlerle sanki Türkiye İsrail'le işbirliği yapıyormuş gibi görüntü verip Türkiye'nin Suriye politikasını itibarsızlaştırma, Türkiye'nin Orta Doğu'daki politikasını itibarsızlaştırmadır. Kesinlikle söz konusu değil. Böyle bir şey düşünmek dahi, zihninden bile geçmek dahi kabul edilemez.
Peki.
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. Ensonhaber.com.